Vallahi şekerim, ben otuz beşe kadar anne olmak istiyorum. Ama nerede o doğru adam?
Değil mi ya?
Ya otuz beşe iki senem var. Hamilelikte, doğumdu derken yap hesabı. Bu sene bu adamı buldum buldum ben.
Doğru şekerim.
Ya ama herkesle olmaz ki. Sonuçta çocuğumun babası olacak. Aman öf. Nasıl sıkıntı basıyor bunları konuşurken.
Hanımefendi, sorry, uh, bu konuda ben isterseniz göreve hazırım.
Anlamadım.
Ben biyolojik baba adayıyım ve genlerim çok süper, D N A'larım acayip hareketli ve İskandinav kökenliyim. Eğer çocuk yapmak istiyorsanız beni kullanabilirsiniz.
Ne oluyor ya?
Ne oldu ya?
Ay, o güvenlik falan yok mu burada?
Aa, güvenlik tam bende. Olur mu öyle şey? Testlerim süper. İsterseniz battaniyenin altından şöyle bir çıkartırsam daha iyi anlarsınız.
Aa, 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 ay, ay sapık, ay sapık, ay sapık. Yürü gidelim şekerim, sapık. Ay elim ayağım titredi, vallahi elim ayağım. Gidelim sapık.
Ne oluyor ya? Halbuki ben size burada yardımcı olmaya çalışıyorum kokona. Manyaklaşmış memleket.
Merhaba Burhan Bey.
Merhaba Cavitciğim.
Şunları bizzat kendim teslim edeyim dedim. Evden buraya yönlendirdiler. Hayırdır?
Uzun hikaye Cavitciğim ya. Burada hayat kuzeyliler için ne kadar zormuş ya. Yeni anladım. Neyse, ne onlar?
Ee, son kalan test sonuçları.
He.
Hepsi normalmiş.
Güzel. Ya kardeşim şu İskandinav kökenli olmamla ilgili bana bir belge verin Allah aşkına ya. Hiç kimse inanmıyor. Elimde tıbbi bir delil olsun. O anlamda diyorum.
Ha, o mu?
He.
<laughs> O öyle değilmiş.
Ne?
Hani ben elips kan hücreleri İskandinavlarda görülür demiştim ya.
Doğru, öyle bir şey söylemiştin.
O öyle değilmiş. Hocaya sordum. Tam tersi. Sadece İskandinavlarda görülmezmiş.
Ne diyorsun sen Cavit ya? Ben şu anda Vikinglerin torunu değil miyim? Onu mu diyorsun?
Tıbben kesinlikle değilsiniz. Ama başka bir özellik olurmuş bu insanlarda.
Neymiş? Neymiş? İngiliz olabilir mi? İskoç? Ha, buldum. Slav olabilir. Slav. Ya İtalyan, İtalyan olabilir mi? Makarna çok seviyorum. Pasta diyesim geliyor içimden. İtalyan, kesin İtalyan.
Yok öyle bir şey. Safra kesesi taşına yatkınlık.
Hayır. Safra kesesi taşına yatkınlık mı? Bu kadar mı? Benim genetik özelliğim bu kadar mı ya Cavit? Bu kadar mı? Azıcık bir şey çıktı ya ya.
Şey, e, Burhan kardeşim, Aslı Hanım'la bir daha ne zaman görüşebilirim?
Görüşürsün. Dedem yaşında adamsın, gencecik kızın peşindesin. Çek git şuradan, vallahi ağzını burnunu dağıtırım senin Cavit. Vallahi ağzını burnunu dağıtırım. Safra kesesi taşı var bende, onun için sinir yapıyor. Defol git buradan. Ya hala bakıyor. Çık. Hızlı hareket et. Şişko patates. Haline bakmadan Hasan Dağı'nın oduna gidiyor ya. <laughs> Yine D N A'larımın devamı için Makbule'ye kaldım. Anam yine karakterim değişti. Yıkıldım ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.